Selamlar arkadaşlarım benim kankitolarım, canışkolarım, videoya hoş geldiniz. Haziran ayında yayında peak oynamışız. Kaydı duruyordu. Dedim beleş content editledim, saldım zehri. Beğenip abone olursanız beni musmutlu edersiniz. İyi seyirler.
Ya yavaş oğlum, iyi diyorsun lan.
Gelişin inişe bak. Arven.
Heh.
Bana bak.
Sen bana bak şimdi.
Oğlum Arven öldü lan.
Pepe ölme Pepe.
Dur beyler.
Aa üç tane muz.
Ananı satayım, düştüm. Oğlum ben düştüm, ben düştüm, ananı satayım.
Bana da öyle geliyor.
Ben not alayım klip alınacak yerleri ya. Klip programı sıkıntılı olabiliyor, böyle daha mantıklı.
Ama amaç yukarı tırmanmak.
Bir sürü yayın birikti arkadaşlar. By the way, bu arada Kick'te yayınlara gelmek isterseniz link açıklamada, gelmeyen de f***.
Yağmurda ayağınız kayıyor, dikkat edin.
Oyunu anlamadığım şekilde alt tab yapınca ekranı siyah ekran atıyor.
Oğlum zehirli şeyi niye veriyorsun?
Lan oğlum.
Geri zekalı.
<laughs>
Bu kaydırıyor, ayak kaydırıyor be.
Ayak kaydı diyor ya. Oğlum harbi P U B G mi lan yoksa?
Her yer radar, her yer radar. Kanka P U B G inik değil ki ya.
Bende de inik değil ki ama.
Eee.
İşte indirip oynayalım mı? Benim iner bir, bir saate iner ama.
Oğlum sende nasıl öyle bir internet var la? Ha, fiber yoktu hani.
Fiber yok da bilmiyorum. Oğlum iki tane dairenin şeyini çekiyorum ben, kablosunu.
Ben atlıyorum, baştan başlayalım, beraber oynayalım, sıçarım böyle oyuna.
He.
Çocuğun senin var ya, senin geçmişini
İyi dur, ben bir kola koyup geliyorum ya. Bu gelene kadar.
Tamam koy gel.
Lokman! Ver oğlum müziği!
Sevdiğin güzel kızlar parmaksa oynatır seni. Yeye bitmiyor koçum, sanki Hacı Baba tekkesi. Zamanında yediğin hurmalar, şimdi yavrum tırmalar.
Bir aslan gibi kükrüyordun, şimdi ne oldu sana? Dar geldi sana Ankara, Şaziye'de kaçmış Osman'a.
Geldi sana Ankara. Şaziye'de kaçmış Osman.
Çek çek dünyanın kahrını da, vur vur rakı bir şaraba.
Dünyanın hatırına kahrında. beş on lira var sadece bu.
Yarasın koçuma.
Oğlum bir ara var üstümdeki her şeyi attım ama koyayım. Şey için, çıkmak için, yükselmek için.
Bak benim çantanın içindekilere baksana.
O bu ne amına? <laughs>
Uzman çavuş erzak çantası var benim.
Komando yemeğe.
Komando yemeği.
Sen yoktun, biz burada Ankara havası açtık, dans ettik sen gelene kadar, bir baktım ölüm geldi ama.
Allah. Ben duyuyordum amına koyayım ya. Amına koyayım.
Ankara havasını.
Cebelleşiyorum amına koyayım. Yukarıdan Ankara havası geliyor amına.
Kardeşim teşvik işte ya. Gaz verir.
O neydi lan?
Allah! Neye dokundum ben amına koyayım? Kanka camman bir şey yok mu ya? Yedim ben ya.
Yemek var vereyim. Yara bandı var.
Ver. Ver. Dur lan dur atma atma dur ama.
Ha buldum gidiyor. Yemek var, yemek vereyim.
Oğlum bacağım koptu amına koyayım benim galiba ya.
Bakayım.
Dur lan.
İncinmiş, inmi, incinmiş. Kırık olsa duramazsın. <laughs>
Yemek attım ben, alın yemek.
Lan dur lan oğlum aşağı gidiyor.
La Silo tut
Lan.
Ha gitsin gitsin, boş ver gitsin boş.
la. La Silo tut la. Ya, tuttun mu?
Git, gitti oğlum gitti aşağıya.
Hayır. Muz mu? Bak kanka devam edeceğim mi? Lan düşüyor Silo.
Dur lan. Kanka ben burada oğlum burası karanlık lan.
Kanka önüme bastım ya.
Girdik de buraya. Bırak karanlık ama.
Meşale yak, meşale yak. Gece kondu adamın a**ını koyar.
Ama koyayım gece konduğunu yanacağım ama.
<laughs>
Kanka enerjim bitti ama koyayım. Öleceğim ha. Bana bir camdan bir şey verin.
Kanka bu, burada gidilecek bir yer görmüyorum ben bu arada.
Kanka vallahi öleceğim lan, duymuyor musun?
Gel gel vereceğim. Neredesin? Gel şuraya gel, şuraya gel.
Buradayım.
Düzlük bura.
Lan at amına ne var ne yok at amına.
Kanka çıkacağın zamanı.
Kanka bir tek o var. Oğlum bir şey.
Ne lazım ne?
Kanka can lazım. Enerjim çok az, öleceğim amına.
En enerji içeceği var, enerji içeceği var. Monster var.
Gel kardeşim gel gel.
Bana medkit lazım şu an ha.
Üç tane medkitim var ama. Medik gibi geziniyorum kardeşim gel.
Oğlum basana kadar ölmezsem amına koyayım.
Almış bir de medkit.
Ananı nereye gidiyordu?
Öldüm lan.
Bastın mı?
Basamadım.
Basıyorum, basma sen.
Ha dur tamam bıraktım.
Bayıldım ama.
Kalk artık ya, kalk artık. Ayılıp bayılıyor sürekli ya.
Lemine sakın. Oğlum bak gene geldi, enerji şey geldi ya.
Lemine sakın.
Bu zehir geldi gene amına koyayım. Zombi miyim ben amına koyayım acaba, haberimiz yok.
Kene o kene olabilir belki üstünde.
Ananı satayım. Beyler bugün
Evet oğlum üstünde kene var. Bekle keleş eşeği.
nerede lan?
Aa ayağımda amına koyayım ya.
Geliyor.
Şunu alsanıza ya.
Dur bekle.
Nasıl indi lan bu buradan?
Nerede
Allah Allah Allah. Lay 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 lay.
<laughs>
Space'e bas, zıpla yukarı tutun.
Aha tutunamadım, öldüm.
Neredesiniz siz? Aa.
Neredesin oğlum? Nereye gittin?
Abi sen nasıl yaşıyorsun?
Tövbe tövbe kanka, bir şey var mı?